Hepinize merhaba arkadaşlar. Yanlış girdik lan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben abi, bugün sizlerle birlikte çok değişik bir oyun oynuyoruz. Age of History oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Age of History'de 28 Şubat 1999 senaryosunda Türkiye ile oynayacağız. Aşağıdan bir abone olup like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Age of History videolarını kanalımıza çok göreceğiz artık. Yani bayağı olacak Age of History videoları. Şimdi ben neden video atmıyorum? Onları falan uzun süre konuşacağım. Yani arada sırada video atmıyorum ya. Şimdi Türkiye ile ilk hedefimiz ne olacak abi? Biliyorsunuz yıl 1999. Suriye'de küçük çaplı bir operasyonla iki şehir yani kısmen alındı. İlk hedefimiz abi tamamen bütün bu Orta Doğu'yu toplamak. Ondan sonra bakın burada Dağlık Karabağ var, bir sürü devlet var. Bunları hepsini toplamak ve güçlenmek. İlk hedefimiz o abi. Şimdi oyuna başlayacaksak abi nüfus artışına ben 5 veririm. Ekonomi büyümesine 6 veririm. Yani vergi her ülke için gerekli. Ondan dolayı 7. Yönetime 2. Ordu bakımına 18 ya da 12. Üretim gelirine 1. Kolonizasyona 0. Hiç gerek yok. Araştırmaya full. Biraz tur geçelim. Ülkemizin başında Recep Tayyip Erdoğan var ama daha yani o zaman kim vardı? Bülent Ecevit mi vardı bilmiyorum. Neyse biraz tur geçelim. Ne oluyor lan, oyun aşağıya aldı. Age of History bildiğiniz gibi. Şimdi biraz tur geçelim. Bakın paramız da çoğalıyor. Arkadaşlar bir misak-ı milli yapmaya çalışalım. Bir de 2002'de şey olacak, seçimler olacak. Seçimlerde ben CHP'yi kazandıracağım. 200.219. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Durumlar nasıl? Ben bugünlerde pek video atamıyorum böyle. Yani hiç video atasım gelmiyor. Enflasyon çıkmış. Ondan dolayı atamıyorum arkadaşlar video, yani yapacak bir şey yok. Neyse. Abi araştırmayı verelim çünkü enflasyon çıktı. İlk önce bir araştırmayı fullleyelim biz. 0.43 yani Yunanistan bizi de geçmiş saçma bir şekilde. Şöyle Bülent Ecevit olarak ülkeden gitmeden araştırmayı fullleyelim. 56, 57, 58, 60. Tamamdır.
Büyük gücü zaten. Araştırmayı sıfırla. Buradan. Arkadaşlar mod yapımcıları için bir şirket diyorum ya. Ben de artık Age of History modlar yapmayı düşünüyorum. Yani güzel olabilir. Bak şurada da Doğu Türkistan var. Size bir haritayı kısaca tanıtayım. Zaten Hindistan'la Çin birbirine girmiş. Harita şöyle arkadaşlar. 1999 senaryosunda Doğu Türkistan var. Bir de farklılık olarak o zaman Dağıstan, Çuvaçistan, binlerce böyle devletler vardı. Bir sürü devlet. Burada da şey var. Moldova Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti. Onun dışında pek bir şey yok yani. Bu tarafta tek bir şey var. Onun dışında dünya aynı dünya. Şimdi bizim artık adam akıllı fethi yapalım. Suriye'ye karşı. Savaşa hazırlan. Bana ne amına? Ana doğru lan. Biz şeydeydik. Biz NATO'daydık. Bir de NATO var arkadaşlar. NATO var oyunda. Büyük birlik. NATO'yu unuttum bakın, NATO. Bu kime savaş ilan edecekmiş de anlamadım ben. Eksi 56. Ne yaptım ben anasını satayım. Bunlar da NATO'ya katılmış. O zaman bunlar da NATO'da mıydı lan? Evet, NATO'daydı. Ne NATO'dakiler Batı'ya sefer yapmayacağız. Ciddi gerçekçi olacağız. Hemen Suriye'nin seferine başlayalım. Suriye'nin yani Avrupa büyük bir sıkıntı çıkmadı. Biraz gerçekçi oynayacağım arkadaşlar. Zaten gördünüz. NATO'da var, yoksa NATO ağzımıza eder. Şöyle yavaş yavaş Suriye'ye dalalım. Şu an Suriye'ye bir askeri harekat düzenliyoruz. Seçim 2002'ye de geldik. Seçim birazdan yapacağız. Savaş bitsin. Hayır. Suriye zaten bugünlerde çok kaşınıyor. Yani Kayseri'de falan çok kaşınıyor. Şöyle Suriye'nin bir şeyini, hesabını verelim. Zaten pek sevdiğim de bir devlet değil. Şöyle Esad'ı, Beşar Esad'ı artık tarihe gömelim diyecekken Şam'da hayvan gibi ordu var. Oy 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 oy. Herkes savaş ilan etti mi? Yok lan. Ana, NATO Endonezya'ya savaş açmış. Endonezya'da bir Müslüman devlet de ama yapacak bir şey yok. Aa, gelmeyin. Suri bombomlar. Suri bombomu durdurun. Tamam tamam, Suriye artık. Aa, burada şey var ya, doğru. Şuradan bir ordu basalım artık, Suri bombomu yok edelim.
Lan! Eski şehirlerini aldılar evimize. Latika şehri. Tamam. Suriye'yi aldık. Valla Suriye'nin hepsi de benimdir. Avrupa'da, NATO'da umurumda da değil. Bir seçim yapalım. Zaten artık büyüküz. Toprak bütünüm. Bölüm bölüm yapacağım arkadaşlar Türkiye. Bu bölümde muhtemelen bütün Orta Doğu'yu toplayacağım. Yani şöyle bir büyüklük yapacağım. Faşist de olabiliriz aslında da yok, faşist olmayacağım ya. Şimdi abi ben demiştim, ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazanmasını istiyorum. Aha. CHP olduk. Yani CHP olduk da bilmiyorum yani. CHP'nin başında kim vardı o zaman ya? Baykal vardı. Şu an ülkede Baykal var arkadaşlar. Neyse biz ordularımızı hemen bir silelim. Sonra asimilasyon yapalım. Asimilasyon yapalım şöyle. Birazcık şey videoları gelecek yani bayağı bir Age of History 2 videosu gelecek, onu size söyleyeyim şöyle. Tamamdır. Tur geçelim. Suriye'de asimilasyonlar yaptık. Küçücük bir Lübnan var. Hem enflasyon da çıktığına göre Lübnan'ı bir alalım. Lübnan zaten artık kötü bir devlet. NATO'yu çağırmayacağım arkadaşlar. NATO çok boş beleş ya. Yani o kadar önemli değil NATO. NATO'nun ananı sikeyim. Adamlar Şam'ı ele geçirdi. Tamam. Tamam artık şeyle sınırımız var. İsrail'le ve Akdeniz'de toprak bütünlüğümüz de büyüdü. Bizim NATO peşiler yapıyor ama hadi neyse. Tripoli ve Damaskus. Buraya da asimile edelim. Tamamdır. Çok güzel oldu. Sırada Ürdün ve İsrail var arkadaşlar. Filistin buralarda alacağız. Sonra da artık Irak var. Hayırlısı. Irak alalım ilk önce ya. Ananı sik. Savaş mı çıktı lan? Oy! Arkadaşlar 3. Dünya Savaşı başladı. Girelim mi girmeyelim mi? Ben de sanki chatteyim. Canlı yayında olsam size söylerdim. 3. Dünya Savaşı çıktı. Bütün NATO şu anda Rusya'ya saldırdı. Abi. Savaşa girsek mi, girmesek mi? Çıksak mı, kalsak mı? Ya Rusya'dan da nasıl bir toprak alacaksam artık. Tamam arkadaşlar, ben şuraya Türkçülük problem. Tamam abi, ben de katılıyorum savaşa. İnşallah bomba yemeyiz. Oğlum tamam katıldım işte ya.
Lan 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 lan. Rusya büyük bir bela aldım başına. Oy. Russia vs NATO. Çok kötü. Başka bir ülkeyle savaşta değil kan bu Rusya. Tamam, Rusya ile savaştığımıza göre Ermenistan, oy ne oluyor lan? Ermenistan rahat rahat alırız yani. Değil mi? Alırız alırız. Şöyle Ermenistan'ı tamamen alalım. Azerbaycanlı kardeşlerimizle de ne savaşı lan? Tövbe tövbe. İlişki geliştirelim. Ermenistan'a savaş ilan diyorum. Dağlık Karabağ Cumhuriyeti'ne de savaş ilan ediyorum. Hodri meydan, hadi gelin lan. Adamsanız gelirsiniz. Na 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 na. Oy. Az orduyla girdim ya. Bana yeter lan. Oğlum inşallah Amerika bir şey demez ya. O kadar saldırıyoruz da. Oraya Azerbaycan'a vereceğim. Orası benim toprağım değil. Na, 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 na. Ortalığın anasını siktik. Çok güzel. Vallahi arkadaşlar Türkiye öyle boş beleş devlet görüyorlar ama onların hesabını vereceğiz. De. Rusya buradan Norveç'e dalmış. Dostlar. Bir şey yapmamız lazım. Şimdi ne yapsak? Yani şu anlık toprak bütünümüz şöyle arkadaşlar. Güzel bir toprak. Ya da ben şu Karabağ'ı alsam mı ya? Çok güzel gözüktü ya. Ya Azerbaycan benim orası sana sonra veririm. Valla çok güzel ya orası. Valla sana vereceğim sonra. Şaman. Şaman ne oğlum, ben de iyice yer kabile dilini konuşmaya başladım. Tamam ya, ben hiç Ruslarla uğraşmayacağım. Dışarıdaki piç çocuklar da durmadan bağırıyor. Birazdan çıkıp bir şey yapacağım ama neyse. Oyun oynuyorsanız oynayın kardeşim. Bağırmayın anasını satayım. Sikeceğim belanızı sonra. Arkadaşlar 100 aboneye çok yaklaştık. Bir 100 abone olalım arkadaşlar. Bir aşağıdan abone olun. Like atın. Yani Türkiye videosunun gelmesini istiyorsanız tam olarak sizden 20 like istiyorum. Çok az bak. Irak'ı alalım. Irak'a da dalalım. Zaten bizim burasıydı yani. Musul'da. Hepsi Osmanlı toprağı.
Tamam. Atatürk de zaten buralara saldıracaktı da. İsyan çıktı. Dersim isyanı mıydı neydi, öyle bir isyan çıktı. Tamam. Irak kardeşim sen bu topraklarda çok yayılmışsın. Ben yeni Baykal olarak senin içinden geçmeye geldim. Tabi sonra Kılıçdaroğlu'na evrilecek ama. Yok lan. Artık ülkenin başında Baykal var yani sonsuza kadar. Arkadaşlar ben mod yapacağım bir de. Bu mod yapmayı falan o işlere. Bir de ekip kurulması lazım. Benim ekip de hazır. Allah'ın izni, ananı sikeyim, o ne lan? Bu ne? Bu ne? Kardeşim? Kardeşim? Ben şimdi ordu getirene kadar sen beni çıldırtacak mısın? Evet. Neden? Neden ulan? Ülkelere enflasyon çıktı. Baykal ülkeyi adam akıllı yönetemiyor. Herkes küfür ediyor. Siktir git Habib diyor. Hem Habibi Baykal. Bizim ekonomimiz neden bu kadar düşük lan? 188 bin amına koyayım. Vallahi şu anda kimse dalmamış Rusya'ya. He, Rusya'nın şurasını almışlar. Onun dışında pek bir bok yok yani. Yıl 2004 30 Kasım. O zaman Kaplanlar Harekatı. Harekattaki bütün Ramadi'deki Irak ordusunun yok edilmesi lazım. Yoksa anladınız. Haydi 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 haydi. Saldırın saldırın. Bütün güç nereye? Tikrit mi? Neresi burası? Al Rutba. Oğlum bu Irak'taki şehirlerin ismi ne değişik lan? Abi bütün güç Al Rutba'ya. Saldırın. Az siktir, az siktir, az siktir, az siktir. Az siktir, adamlar çok kötü darlıyor. Ne oluyor? Yine kime savaş ilan ettiniz? Ya bir git ya. Bunlar NATO'da her boka savaş ilan ediyor. Dalacağım en sonunda onlara da. Dalarsam yok ederler beni. Lan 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 Irak. Karşım Irak, ne yapıyorsun sen? Şerefsiz ya. Nefret devlet. Ben bütün topraklarını alıyorum. Sen de hiçbir şey diyemiyorsun. Tamam mı Irak? Videoda 14 dakika olmuş. Seni de yenip videoyu bitirmeyeceğim. Hep böyle derdim ama fake attım, gördünüz mü? Neyse videoya dönelim de Irak bizim Irak Erbil'e falan da varacak. Oy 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 oy. Lan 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 ne oluyor oğlum? Irak hayırdır oğlum sen? Ya bir gidin ya, savaş mavaş ya etmiyorum NATO, bir git ya. Her bok savaşa sokuyorsunuz zaten. Irak içimden geçti benim ya. Kötü saldırdık. Neyse barış imzalayalım bari.
Lan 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 lan. Tamam. Tamam tamam tamam. Sen baya bir pislik yapacaksın. Oralar sahibine bırakasın. Tamam. Orası da sahibine. Ya bir git ya. Bir git. Ya istemiyorum. İsveç'le savaşa girmek istemiyorum. NATO'ya girdim diye her bok devlete karşı savaşa gelmek zorunda mıyım? Oh be, tamam. Bırak. Zorladı ama yine de. Neyse, Azerbaycan'a verdiğimiz sözü tutalım bari. Dostum al şu toprakları. Bunlar senin hakkındır kardeş. Tamamdır. Al bakalım kardeş. Seninle müttefik olacağım ben ya. Seni de NATO'ya davet edeyim diye. Şimdi NATO'dan çıkarsam bunlar beni hepsi toplarlar getirirler. Ben bunu denedim. NATO'dan çıktım. Adamlar sürü sürü ordu getirdiler de. Üf. NATO parçalanıyor mu? Ne oluyor lan? Neyse, umurumda değil. Hemen asimilasyon başlatalım. Bayağı çünkü toprak kaybettik. Sincar. Al-Suayda. Homs. Oğlum valla bu Orta Doğu'daki isimler çok zor lan. Hiçbirisi okumuyor lan. Ya ben Türkiye'den sonra Osmanlı oynamak istiyorum da bir Türkiye serisini bitirelim. Hemen Osmanlı. Hemen Osmanlı geldi. Bu aralar baya bir şey çekeceğim. Bak bak bak, tamamdır. Ya ne oluyor kardeşim? Siz kime savaş ilan ediyorsunuz ya? Bak valla çıkacağım NATO'dan artık ha. Dokunmaları göster. Tamam göster oğlum. Nefret ettim Irak'tan, bir siktir git ya. Ne oluyor burada? Bizim paramız neden düşüyor araçtan. İyice bunalıma girdim. Ya bir siktirin gidin ya. Ya çıkıyorum NATO'dan da sizin de. Çıkıyorum ya. Nasıl çıkılıyor? İttifaktan ayılsam bunlar bana da. Ya her türlü dersin Amerika. Allah senin bin belanı versin ya. Nefret devlet ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelelim ya. Türkiye ile böyle idare eder bir toprak bütünlüğüne geldik. İleriki bölümde Irak'ı alacağız. Yani bütün Orta Doğu'yu alacağız. Sonra İran. İran'dan birazcık kardeşimize toprak da vereceğiz. Sonra aslında Libya'yla bak şey yapabiliriz. Libya şu anda başında kim var? Kaddafi var değil. Kaddafi şu anda faşizmle yönetiyor ülkeyi. Tamam, Kaddafi ile bir anlaşırız. Yani böyle de arkadaşlar, aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Eğer ki bu videoya tam olarak 20 like gelirse hemen yarın ya da bugün akşama doğru Türkiye Age of History serisinin ikinci bölümünü atacağım. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.